Merhaba sevgili arkadaşlar. yedi Mart on üç Mart arası sevgili balıklar diyebilir miyiz? Evet, yükselen burcu ve ay burcu sevgili balıkların, e, balıksa tabii ki. Bakalım bu hafta neler bekliyor ama bu hafta öncelikle savaşla ilgili konuş bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla soru geldi. Videolarımızın başına birazcık bu savaşla ilgili soruları eklemek zorunda kaldık. Türkiye ne olacak? Dünya ne olacak? Neden Rusya savaşı patladı? Neden Ukrayna ile bitmiyor bu olaylar? Evet, böyle olması gerekiyordu arkadaşlar. Yani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur diye geçiyor atasözlerimizden bir deyiş vardır. Çünkü her şeyin davulun sesi uzaktan hoş durur. Evet, iki bin sekiz senesi Plüton'un Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte bütün videolarımda bunu anlat, anlattım başında. Zaten e, ayak sesleri geliyordu, savaşın tam tam sesleri geliyordu. Ama biz uzaktan gördüğümüz için, bulunduğumuz alanlarda böyle kendimiz böyle güzelliklerle mutlu yaşadığımız için çok da fazla konduramadık aslında. Dünya böyledir. Dünya güçlenir, büyür. Büyük devletler küçük devletleri yer, büyük balıklar küçük balıkları, sonra kendileri parçalanır, küçük balık haline gelir. Kendisinden sonra güçlenenler de onlar büyük balık olur. Değişim dönüşüm dönemidir ve Plüton'da tam on altı yıl, on sekiz yıl, yirmi iki yıl gibi, ki yirmi iki yıl çok uzun bir süredir ama arada böyle bir yirmi iki yıl atlayarak bir burçta kalır ve transitte aşağı yukarı bir döngü üç yüz seksen dört yüz seneyi, üç yüz yetmiş beş seneyi bulabilir tabii ki bu on altı, on sekiz ve yirmi iki yılların retrolarını toplarsak. Yani baktığımız zaman bir döngü hayat biter, yeni bir hayat, bir döngü biter, başka bir döngü başlar. Maalesef iki bin sekizden beri dünyanın savaş alanını, toprak savaşı alanının çemberinin içinde kaldık. Çünkü bakın Suriye'ye, bakın Irak'a, bakın Mısır'a, bakın Libya'ya, kaldı mı bu ülkeler? Hiçbiri kalmadı. Neden kalmadı? Hiç düşündünüz mü? Büyük devletlerin, yani şöyle Amerika diyelim bunun adını, başka bir ülke diyelim ama sonuç olarak büyük ülkelerin kendi çıkarları yüzünden kendi o meşhur medeniyetleri çok pahalıya mal oldu. Çünkü medeniyet dediğim birazcık da enerji ister, her şeyle konfor ister ve bu konforu sağlamak için de yer altının ve denizlerinin çok yüklü bir şekilde size verimli dönüşümü ister. Tabii ki bu dönüşümler birazcık pahalıya mal olduğu için ve büyük ülkeleri de zorladığı için artık geçmişten biraz sonra zaman geçti mi küçük ülkelerin o bakir, kullanılmamış organik topraklarına da el atmaya başlıyorlar. Süreçte bunu getiriyor ve Rusya da bunu fark ederek Ukrayna'ya karşı savaş açtı. Çünkü Ukrayna'nın altında da yine büyük devlet, gizli büyük devletlerin gücü var. Yani bu Plüton'un bize oynadığı <coughs> oyunlardan biri mi? Hayır. Olması gereken dünyanın değişimi, dönüşümü için var olan olgulardan biri. Şimdi sevgili balıklara baktığımız zaman hemen balıklara dönmek istiyorum. Balıklar bu hafta özellikle çok derin düşünüyorsunuz. yedi ayı pazartesiye Mars ve Venüs, aynı zamanda Satürn sizin on ikinci evinizdeki ruhsal hayatınızı alt üst etmekle başlıyor. Çok fazla düşünüyorsunuz ama burada çok gizli aşklar var, çok gizli duygular var. Birilerinin sizin hakkınızda ne düşündüğünü merak ediyorsunuz. Merak ettiğiniz konular size nasıl dönecek? Bunların soru işaretleri var kafanızda. Çalıştığınız insanlarla gizli çatışmalarınız var, kıskançlıklarınız var. Çünkü birileri sizin ne kadar çalışkan ve özel olduğunuzu gördükçe kıskanmaya başlıyorlar. Belki sizin de o insanlara karşı olumsuz duygularınız olabilir. Bütün bunlar sizin için handikap yaratabilir. Dikkatli olun, depresyonik durumlara girmeyin diyoruz sevgili balıklara. Burada Cuma'dan sonra Merkür sizin burcunuza geçiyor. Jüpiter Neptün'le birlikte hareket ediyor. Güneş de sizin burcunuzda. Çok güçlüsünüz. Egonuz güçlü. Bir şeyi istediğiniz sonucu getirmek için istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Enerjinizin yorulmasına da izin vermiyorsunuz. Ama bu arada neyi düşünürseniz düşünün, hayata geçirmek için her türlü donanıma da sahipsiniz. Evet sevgili balıkların enerjileri çok güzel. Gizli düşünceleri var. İçlerinde çok büyük aşk duyguları var. Bütün bunlar çok önemli diyerek bakalım sevgili balıklar bu hafta pazartesi ve salı iletişiminiz çok güzel. İnatla düşüncelerinizden ödün vermeyeceksiniz. Çarşamba, perşembe, cuma içsel karışıklığınız var. Ailenizle bazı konularda ters düşebilirsiniz. Cumartesi ve pazar aşk hayatınız çok mükemmel diyoruz. Sosyal hayatta o içini ve dışını öğrenmek istediğiniz ve kendinizde sizi, sizin hakkınızda ne düşünen insanlar varsa onların duygularını anlamak için kolları sıvayın. Duygusal çıtınız çok yüksek diyoruz. Ve siz sevgili balıklar, seviyoruz sizi. İyi ki varsınız. Haftaya görüşmek üzere.